Herkese merhaba arkadaşlar. Biz İzmir Azmak Koyu'na geldik. Seferihisar'dayız. Şöyle sahilimizi önce gösterelim size. Böyle sahilde turlayacağız. Biraz denizde yüzsün çocuklar. Ee, size böyle bir video çekmek istedik. Değil mi Yakup? Yakup burada şezlongda ne güzel güneşleniyordu. Yakup gel bakalım, babana ne yapıyorsun? Yardım mı ediyorsun? Hadi gel bakalım, seni bekliyor kuzenlerin. Deniz vlog çekiyoruz, hadi gel. Abin köye gitti Siirt'e, biz de geziyoruz abi, başka yerde tatilde, biz başka yerde tatildeyiz. Biraz denize girmek istemez misin Yakup? He? Gel biraz denize gir bakalım Yakup. Size locamızı gösterelim çocuklar. İçeriye gidebilirsek içeriği de çekeriz değil mi Yakup? Sen güneşlenecek misin? Gel biraz deniz taşı toplayalım. Kerim, ay Kerim diyorum.
Ben topladım bile.
Topladınız mı? Evet, renk renk, ay değişik değişik, bakalım nasıl taşlar çıkacak. Hadi gelin Yakup, denizden taş toplayalım.
Aa, aa şey buldum.
Onları atmayın, koleksiyon yapacağız.
Bak.
Hadi getirin bakalım. Yakup gel bakalım, hadi gel.
Bundan kale yapalım.
Gel, Hiralar da gitmiş denize. Evet Kerim de. Gelin.
Kale.
Gelin deniz taşı toplayın hadi. Yakup gelmedi. Rabiş nereden topladınız? Kumdan kaleyi değil şimdi. Onu Yakup'un kanalına çekeceğiz.
Burada bir şey yapacağım.
Gel bakalım. Hira deniz taşı toplayın.
Hayır.
Efe öğrenmiş. Efe yeni yeni öğreniyor.
Çıkmıyor.
Bugün biraz esiyor burası. Dalgalar çok var Rabiş. Deniz taşını toplamayacak mısınız?
Toplayacağız.
Olmaz onunla. Pet bardaklarla daha güzel yapıyordunuz kale ama. Bak çıkmadı bile zaten.
Bozuk bu atıyorum.
Gel bakalım.
Bak bak şimdi ne yapıyoruz?
Rabiş deniz taşlarını bulun. Bak şu taraflarda vardır. Bak bak burada da var. Seç bakalım, birkaç tane içinden çıkart bakalım. Bakalım bir tane topladınız. Topladıklarınızı verin bakalım.
Ali bu. Ali o büyüğü verme.
Ali sen iki tane aynı, ne güzelmiş.
O büyüğü verme.
Beş taş oynarız sonra. Bakın buranın taşı ne güzelmiş.
Arkadaşlar buna bakın.
Kocaman, onunla işimiz olmaz. Onunla ceviz falan kırarız aslında Ali. Ama yuvarlak getir. Bir tarafı ince bir tarafı uzun getirme. Rabiş hadi bakalım. Yakup gelmiyor. Yakup kafayı yemiş. Ne yazıyorsun?
Ceviz olur mu?
Olur olur. Ceviz falan fındık kırarız onlarla.
Hayır.
Hadi bakalım toplayın. Ne kadar burada rüzgar varmış ya.
Aa, çok güzel
Ali senin e, şeyin vardı, yeleğin vardı, suya giriyordun. Niye takmadın? Rabiş çok değişik, ince, uzun. Neye benzettim biliyor musun bu? Resul'e fitil veriyorum ya.
Midye buldum arkadaşlar.
<laughs> Resul'ün fitillerine benzedi.
Midye buldum arkadaşlar.
Bakayım.
Bu midye değildir. Bakayım bakayım.
Midye, evet.
Bak.
Kırılır mı acaba? Kır, kırırsak içinden ne çıkar? Küçücük bir midye.
Bakayım.
Rabiş hepsi aynı ama değişik taşlar hiç bulmadınız.
O zaman o şeye midyeyi.
Yok yok atma, lazım olur. Şunu kıracağız, içinden ne çıkacak? O taşla kır.
O neyse kırarım.
Sen onu kır bakalım. Rabiş de taş toplasın bize.
Bunu yapıyorum arkadaşlar.
Evet onu kır Ali. Onunla kırma. O topladığın taşı. Başka biraz daha aslında derinlere gitseniz daha güzel olur.
Ben taşı ben denize girmeyeceğim.
Derinlerde. Girmeyeceksin mi? Su çok soğuk.
Olmayacağım.
Tamam ben Resul Ömer'in yanına gideceğim. Siz toplayın.
Buldum.
Hep aynı taşları topluyorlar bunlar. Kaç tane oldu?
Beyaz sahil.
Aa bak aferin, en güzelini, en büyüğünü Ali toplamış.
Ben.
Ali bu biraz pis ama suyun içinde temizle ver. Ha, Rabiş de buldu. Suyun içinde temizle.
Su çıktı.
Temizle hadi. Getir. Evet çok güzel oldu taşlarımız.
Yok, midye buldum. Midye buldum.
Yakup midye buldu. Yakup da aynı. Hadi sen nereye gidiyorsun Kerim? Hadi taş. Siz taş bulun, ben gidiyorum Resul'ün yanına. Tamam mı? Gidelim biraz içeceklerimizi içelim. Hadi biriktirin ellerinizde oraya ama bu değil. Bu normal taş. Güzel değil. Güzel taş değil. Bak bu güzel. Bu parlak güzel. Hadi bakalım içeceklerimiz gelmiş. Bakalım içecek. Yok fotoğraf çekmeyeceğim. Sana küstüm ben. Gidelim içecek içelim. İçecekler geldi mi? Canım içecek geldi mi? İçelim lütfen bunları. Senin sevdiğin soğuk kahve geldi. Soğuk kahvemiz geldi. İçecek misin sen de? Baban ne diyor?
Telefon.
Tamam o taşı da koy bakalım buraya. Bak paletler kalmış burada. Paletleri de burada bırakmışlar bunlar. Evet babası Resul Ömer'i toprakta oturtmaya çalışıyor. Resul Ömer sen kumda oturmaya mı çalışıyorsun? He? Evet çocuklar dün de koyduk, çok iyi geldi. Resul Ömer oturamıyordu. Onu kumun içine gömmüştük, videomuzu izleyin. Çok iyi geldi. Ertesi gün gerçekten de oturdu, daha çok kaldı. Hiç duramıyordu, dengesini sağlayamıyordu, düşüyordu. Artık dengesini rüzgar çok vurduğu için babası sallanıyor. Çok rüzgarlı burası, görmüyor musun? Nasıl saçı uçuşuyor. Evet çocuklar gördünüz mü? Bakın hiç Resul Ömer böyle kalamıyordu. Bakın Uzun kaldı değil mi? Denize de koymuştuk ama bugün geç geldik. Bakın rüzgarı görüyorsunuz değil mi? Çok rüzgar var. Onu bugün denize koymadık. Yarın geç gelmeyeceğiz. Onu babası suya koyacak. Sonra yine gömeceğiz onu kumun içine. <laughs> Evet. Güzel miymiş oturmak? Resul Ömer artık oturabiliyor. Aferin oğluma. Anneciğim sen çok geç kaldın. Sen tembel bir bebeksin. Bak abinler nereye çıkmış. Bakın bakın. Bir de el sallıyor Rabiş. Bu deniz vlogumuzu büyüyünce izleyeceksin anneciğim. Kendine bakacaksın artık. Evet bak bu paletleri büyü de bu paletlerden giy de yüz bakalım ya. Yüz bakalım ya. Sen niye öyle bakıyorsun anneye? Sen niye bakıyorsun anneciğim? Abileri gideyim biraz çekeyim. <laughs> Çok sevindi. Gördün mü halası nasıl sevinçli? Sen çok mu sevdin burayı bebeğim? Rüzgar gerçekten de rüzgarı çok seviyor. Evde ev sıcak hiç durmuyor ama buraya geldiğimiz anda sürekli neşeli ve huzurlu. Aferin oğluma, yarın erken getireceğim. Bugün çok rüzgarlı. Hadi bakalım diğerleri ne yapıyor? Ali, Yakuplar nereye gitmiş?
Yukarıya bakın.
Sen de tırmanacaksın mı Ali? Gidebiliyor musun?
Aldım da. Tamam oldu kar yaptım.
Yakup, Yakup. Ali de çıksın, sizi çekeceğim böyle. Ali düşme ama dikkatli git. Ali dön bakalım. Yakup sen de gel burada otur, Rabiş'in yanına gel.
Ali buraya, buraya gel.
Gel gel Yakup, görünmüyorsun. Evet çocuklar, deniz vlogla hala devam ediyoruz. Yakup, arkadaşlara el sallayın. Rabiş mısır yiyor. Rabiş bu arada mısır yiyor. Yakup senin mısırın nerede? Sen mısır yemeyeceksin mi?
Mısır çok güzel. Gelin alın, tatile gidin, gelin alın. yüz T L tanesi.
Evet, mısırı da dayım satıyor burada. Bakın tezgahımızı da gösterelim size, yakından göstereyim. Bizim mısır tezgahımız. Şu anda kapalı, kimse kalmadığı için kapattık. Yarın yine satacağız. Satış yapacak dayım. Şöyle gösterelim yerimizi size. Burası İzmir Seferihisar, çadırımız da böyle. Resul Ömer de babasının yanında. Siz terliğinizi niye aşağıya atıyorsunuz? Ha?
Burası terlik yasaklı.
Terliğinizi niye atıyorsunuz? Çocuklar,
Terlik yasak burası.
geç oldu artık, yorulduk, gidelim mi?
Hayır. Evet gidelim.
Gelin biraz bak, son kez denize girin. Hiralar çıkmadı suyun içinde.
Biraz daha.
Hira, yorulmadınız mı Hira?
Arkadaşlar burada
Evet, taşlarımız diğer tarafta kaldı. Çadırımızın altında size gösterecektik, gösteremedik. Efe nefes mi tutuyorsun? Efe ayağın yere değiyor değil mi?
Evet.
Yüzmeyi öğrendin mi? Hadi bakayım göster de görelim. Cesur Talha köyde olduğu için bu videoyu izleyecek.
Tabii ki de böyle değil arkadaşlar. Böyle.
Evet, öğrenmişsin Efe. Hira da çok güzel yüzüyor, dönüyor.
Arkadaşlar bu arada like olup abone olmayı unutmayın.
Evet, duydunuz Efe'yi.
Bay bay.
Ali, deniz taşlarımızı inceleyelim mi? Sonra arkadaşlara veda edelim.
Arkadaşlar.
Burası neresi arkadaşlara söyle. Buranın adını.
Arkadaşlar. Ha?
Efe buraları tanıt bakalım arkadaşlara.
Arkadaşlar burası bizim abimizin şeyi.
Loca, arkadaşlarımızın locası değil mi arkadaşımızın?
Evet, sonra benim amcamın tüccarın adı Tüccar.
Adı ne? Tüccar.
Yapan, yapan abinin adı da Hotel.
Oktay abi, evet.
Benim abim o da.
Evet, amca sayılır. Abi değil, amca. Burası neresi peki? Ne koyu? Azmak koyu değil mi?
Burası Aslan Koyu.
Evet. İzmir Seferihisar Azmak koyu.
Arkadaşlar gelin size.
Peki su nasıl?
Burası
Suyu temiz mi?
Evet baba.
Evet, vallahi temiz.
Bazenleri.
Bakın Ali bir aydır buraya sürekli gele gele kapkara olmuş. Eve kapkara dönecek Ali.
Arkadaşlar gelin içerisini, içeriği tanıtak.
İçeriye gelemeyiz. Ben gelemem şu anda Ali. Başka zaman tanıtırız.
O zaman ver götüreyim ben kamerayı.
Sen tanıtacaksın mı? Evet, şimdi Ali'ye vereceğim ben kamerayı. Ali böyle locanın içini falan göster. Belki gelmek isteyen arkadaşlarımız olur. Ali elin çıkmasın ama. Dikkatli basma bir yere. Bak kapanır, oraya basarsan kapanır. Şöyle tut telefonu tut. Hadi. Arkadaşlar şimdi Ali size içeriği tanıtacak. Hızlıca gidip gel Ali. Hızlıca.
Arkadaşlar gördüğünüze göre burası bizim lobi. Çok çok güzel bir yer. Daha arkadan abimiz var. Ama şu an kapalı. Sadece bu yanını göstermeliyim. Aa çabuk. Koş koş. Arkadaşlar koşun. İçeri kapalı. Gidemeyiz.
Arkadaşlar geç kalmışız maalesef. Saat geç olduğu için ve herkes dağılmış, sahilde kimse kalmamış. Kimsecikler yok. İçeri kapalı, kapanmış.
Kapalı.
Babası kapanmış.
Aa, dayısı pardon. Şaşırdım ya. Evet arkadaşlara bay bay yap. Arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Hatta arkadaşlar sinemaya çıkartak.
Hoşçakalın. Hadi çık bakalım Ali. Oraya çıkıp mı göstereceğim?
Çıkart ya.
Hayır hayır, telefon düşer. Hadi bay bay yap. Hadi bay bay.
Bay bay.